Peki gözaltı ışık dolgusu sonrasında morarma olur mu? Bu bölgede morarma riski diğer bölgelerden birazcık daha yüksek. İki tane sebebi var. Bir tanesi burada cildimizin altında morluğu engelleyecek ya da onu maskeleyecek olan yüzümüzün geri kalanındaki gibi yağ doku yok. Cildimizin hemen altında son derece gelişmiş bir damar ağı sistemi olan orbicularis kasımız var. Göz kapağımızı kapatmaya yarayan ve çok sayıda incecik damar var bu yapının içerisinde. İkincisi, eğer iğne kullanımı söz konusuysa bu bölgede ki bazen çok daha profesyonel bir dolgu yapabilmek için ve o bölgeyi daha güzel düzeltebilmek için iğne tercih edebiliriz. Bu risk birazcık daha artmakta. Üçüncü risk kimlerde oluyor? Kan sulandırıcı kullandığını unutan, söylemeyen ya da doktorun sorgulamadığı hastalarda oluyor. Ağrı kesiciler ki bu aman dün bir tane almıştım ne var ki diye düşünülecek bir şey değil. Bir son 5-10 gün içerisinde aldığımız pek çok ağrı kesici ya da vitaminler, omega 3 başta olmak üzere zerdeçal, zencefil, bitkisel ilaçlar, özellikle yeşil çay başta olmak üzere maalesef bunlar kan sulandırıcı ajanlar olduğu için nasıl ki kan sulandırıcı kullanırken hafifçe bir yerimize bir darbe gelse hemen morarırsa bu gözaltı dolgu uygulamasında da bu tip morarmalar olabiliyor. Ama iyi haber, bu morarma tamamen geçicidir. Bir hafta kadar birazcık canımızı sıksa da kalıcı bir araz bırakmadan tamamen ortadan kalkacaktır. Ama siz siz olun, gözaltı ışık dolgusu veya gözaltı dolgu uygulamalarından ya da herhangi bir iğne uygulamalarından önce az önce saydığım kan sulandırıcılardan aspirin gibi, ağrı kesiciler gibi ya da yeşil çay ve bitkisel ilaçlar, zayıflama hapları, bunlardan uzak durun. Bunları kullanıyorsanız doktorunuza mutlaka bilgi verin. Sağlıklı günler dilerim.